Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde, uçurumsun sen bu bedende.
on altı yıl aradan sonra müziğe dönmenin heyecanını yaşayan Mahsun Kırmızıgül trafikte görüntülendi.
İyi akşamlar.
Beni mi takip ediyordunuz çocuklar?
Yolda denk geldik.
Öyle mi?
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de çok iyiyiz. Neler yapıyorsunuz? Yolda gördük beyefendi ama.
Ne yapalım çocuklar? Çalışıyoruz, ediyoruz, işte koşturuyoruz, devam ediyoruz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. on altı yıl aradan sonra albüm yaptınız.
Hı.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok beğenildi, zirvede çok konuşuldu.
Eyvallah. Ee, yeniden döndüğüm için mutluyum çocuklar.
Kırmızıgül yeniden sahne çalışmalarına başlayacağını açıkladı.
Ee, en yakın zamanda için, en yakın zamanda şimdi sahne için çalışmalarımız devam ediyor. Provalarımız devam ediyor. Yakında sahneye de çıkacağım. Heyecan var tabii ki. Hepinize teşekkür ediyorum. Bütün bu albüme ilgi gösteren insanlara da teşekkür ediyorum.
Kendisine destek olan sanatçı dostlarına teşekkür eden Mahsun Kırmızıgül, sinemayı bırakmayı ise düşünmediğini sözlerine ekledi.
Çok teşekkür ediyorum herkese. Önemli değil. Herkesin kalbimde olduğunu biliyorum. Ben de onları çok seviyorum. Sizleri de çok seviyorum.
Peki son olarak yapımcılık devam edecek mi?
Film.
Evet.
E, film artık başladı ya, bırakmam ben o işi kolay kolay.
Peki.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir canım var, o da senin olsun.